Evet sevgili gençler, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün dersimizde Amasya Genelgesi'ni işleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık dönemindeyiz. Mustafa Kemal önce İstanbul'dan Samsun'a çıktı. Samsun'dan sonra Havza'ya gelmişti biliyorsunuz. Havza'da bir genelge yapmış. O genelgede de halktan protesto ve mitingler yaparak işgallere karşı bir araya gelmesini, işgalleri kınamasını, karşı gelmesini istemişti Mustafa Kemal. O genelgeden sonra ikinci durak olarak gençler Amasya'ya gelecek. 22 Haziran 1919'da da genelge yapılacak. İkinci genelge olacak gençler bu. Bu genelgenin ve Mustafa Kemal'in Amasya'da kaldığı bina gençler Amasya Saraydüzü Kışlası. Bugün burası müze olarak faaliyetini sürdürüyor. Amasya'ya giderseniz burayı ziyaret ediniz diye söylerim ben. Amasya Genelgesi'nin gençler tamim demek genelge demek. Orijinali bakın. Diğerinde de Havza Genelgesi'nde de yine orijinali göstermiştim. Çünkü belgeler, resimler tarih açısından gençler önemlidir bakın. Amasya Genelgesi'nin de orijinali Türkçedir gençler. Bakın buradaki dil hemen öğrenciler bunu görünce Arapça diyorlar. Arapça değil gençler. O dönem Arap alfabeleri kullanılıyordu ama Türkçe konuşuluyordu. Osmanlıca konuşuluyordu bakın. Harfler Arap ama dilimiz Türkçe. Mustafa Kemal 13 Haziran'da arkadaşlarıyla beraber Amasya'ya geldiler. Amasya Genelgesi'ni yapacaklar. Yalnız bu belgeyi gençler diğerinden yani Havza Genelgesi'nden farklı olarak bu belgeyi Ali Fuat Cebesoy imzalayacak, Mustafa Kemal imzalayacak, Refet Bele ve Rauf Orbay imzalayacak. Konya'da bulunan Cemal Paşa'ya göre gönderilecek gençler bu yayımlanmadan önce onun da onayı alınacak. Bir de Erzurum'da bulunan Kazım Karabekir Paşa'ya da gönderilecek, onun da onayı alınacak gençler. Ne demek bu yani? Bu belge gençler çok imzalı. Yani birçok kişinin bu belgenin hazırlanmasında ve kabul edilmesinde oyu var, etkisi var. Bunda amaç artık Mustafa Kemal bu kadar ciddi bir işi tek başıma ben yapmam, karar vermem diyor. Bakın böyle bir düşünce var. Artık birkaç kişinin görüşü de alınıyor, birkaç kişinin onayı da alınıyor ve Mustafa Kemal artık işi bireysellikten yani şahsilikten çıkarmayı da istiyor ve bu belgeyle de bakın onu da yapıyor. Bu fotoğrafta genelgenin son hali artık veriliyor. Rauf Orbay, ortada Mustafa Kemal ve sağdaki de Refet Bele gençler inceleniyor. Birazdan telgraflarla Anadolu'nun her tarafına gönderilecek. Şimdi bakalım maddeleri ne gençler? Amasya Genelgesi'nin çok önemli maddeleri var Kurtuluş Savaşı'nın gelişimi ve yapılması açısından. Birinci maddesi şöyle işleyeceğiz. Maddeyi vereceğiz, altına yorumunu yapacağız gençler. Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir diyor bu maddeyle gençler. Şimdi bu madde ne? Bu madde bir, Kurtuluş Savaşı'nın yani milli mücadelenin gerekçesi. Gençler önce şuradan başlayalım. Gerekçesi. Gerekçe demek sebep demek.
Neden demek bakın. Şimdi Kurtuluş Savaşı'nın bu maddeyle bakın sebebi, nedeni, gerekçesi açıklanıyor. Peki biz Kurtuluş Savaşı'nı niçin yapıyoruz? Niçin? Çünkü vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede olduğu için bakın. O zaman biz sebebimiz, yani bunu yapmamızın, Amasya'da bir genelge yapmamızın, Samsun'a çıkmamızın, Havza'da bir genelge yapmamızın sebebi bakın bu. Vatanın bütünlüğü, yani bizim vatanımızın bütünlüğü, milletimizin bağımsızlığı tehlikede olduğu için biz boşu boşuna durduğumuz yerde bunu yapmıyoruz. O yüzden Kurtuluş Savaşı'nın sebebini ve gerekçesini söyledik bakın. Bir de aynı cümle bakın amaç cümlesi de yapılacak. Nasıl amaç cümlesi yapıyoruz? Amacımız ne? Yani bunu yapmadaki amacımız vatanın bütünlüğünü ve milletin bağımsızlığını tehlikeden korumak istiyoruz gençler. Amacımız da bakın bu. Dolayısıyla Amasya Genelgesi'nin birinci maddesinde Kurtuluş Savaşı'nın amacı ve gerekçesi gördüğünüz şekliyle açıklandı. İkiye bakalım. İkide de gençler Kurtuluş Savaşı'nın bir diğer gerekçesi var, bir diğer sebebi var. Şöyle diyor, İstanbul hükümeti üzerine almış olduğu görevi yerine getirememektedir. Yani memleketi işgalden kurtarmaya çalışması, yapılan işgallere son vermesi gereken veya bunun için önlemler alması gereken İstanbul hükümeti ama bunu yapmıyor diyor. Bu durumda ülkemizi yok olmuş gösteriyor diyor. Biz bunun için bakın bu genelgeyi yapıyoruz diyor. Yani savaşı ve hazırlığı bu yüzden yapıyoruz. İstanbul hükümetinin yapması gereken işi yapmamasından dolayı yapıyoruz diyor. Bu da Kurtuluş Savaşı'nın bir diğer gerekçesi sayılıyor gençler. 3 en önemli maddelerden bakın bir tanesi bu. Çünkü burada da Kurtuluş Savaşı'nın yöntemi ortaya çıkacak. Yöntem bir şey yaparken izlediğimiz yol demek gençler. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır gençler. Milletin bağımsızlığını yine milletin azmi kurtaracaktır. Şimdi şu V'den itibaren şu cümleyi ayırıyorum. Şuraya kadar ne gençler? Amacımız milletin bağımsızlığını korumak. Ama bunu yaparken bunda millet azim gösterecek. Yani millet vatanı için, bağımsızlığı için mücadele edecek. Yani savaşacak diyor. Bu cümlenin bakın şuraya kadarki kısmında. Yani biz bağımsızlık için mücadele edeceğiz. Topraklarımızı kimseye vermeyeceğiz. Kimsenin bağımlısı olmayacağız deniliyor buraya kadar. Ve bunu yaparken de gençler milletin kararını esas alacağız. Yani biz işleri yaparken savaşta da olsa, savaştan sonra da olsa kime soracağız? Millete soracağız ve milletin kararını alacağız. Millet bir şeye nasıl karar verir? Oylarla karar verir gençler. En iyi milletin karar verme yolu oydur bakın. O yüzden biz milletin oylarına bakacağız deniliyor bakın bu maddede. Milletin oyu deniliyorsa, insanlardan oy vermesi isteniyorsa ve çoğunluğun oyu kabul ediliyorsa gençler, bu ulusal egemenliktir. Yani demokrasidir bakın. Yavaş yavaş demokrasiye de, cumhuriyete de bakın çok uzağız ama şurada bir göz kırptık bakın, bir ışık, bir sinyal yaktık. Ulusal egemenliği savunuyor gençler bu maddeyle. Bakın burası ne demek? Milletin bağımsızlığını milletin kararı kurtaracakmış. Yani millete soracağız biz. Millete sormak demek egemenliği millete vermek demek. Yani yönetim gücünü, yönetmeyi millete, halka vermek demek. Oy demek yani.
4. Bakın, milletin haklarını bütün dünyaya duyurmak için her türlü etkiden ve denetimden uzak bir kurul kurulacak. Şimdi normalde İstanbul hükümetinin bunu yapması gerekir. Milletin haklarını İstanbul hükümetinin duyurması gerekir ama İstanbul hükümeti biliyorsunuz baskı altında. İtilaf devletleri İstanbul'da hazır bir şekilde bekliyor. İstanbul hükümeti de ses çıkarmıyor, tepkisiz kalıyor. Böyle olunca artık ulusal bir kurul yapsın. Yani İstanbul hükümeti yapmıyorsa başka bir kurul kuralım deniliyor. Kurulmalıdır diyor gençler. Amasya Genelgesi'nde kurulmayacak. Bu bir sonrakinde Erzurum Kongresi'nde kurulacak. Neyden bahsediyor? Temsil heyetinden bahsediyor gençler. Bu madde temsil heyeti ne? Onu kurduğumuz zaman size daha rahat anlatırız. Bir sonraki videomuzda eğer ki izlerseniz. Temsil heyeti artık işleri yapacak olan grup gençler. Ne zaman kurulacak? Erzurum Kongresi'nde kurulacak ama Amasya'da bakın kurulmalıdır diye söyleniyor. Bakın 5'e gittik. 5'te gençler Anadolu'nun her yeri bakımından güvenli olan Sivas'ta ulusal bir kongre yapılacaktır diyor. Yani Sivas'ta bir kongrenin ve ulusal bir kongrenin yapılmasından söz ediliyor. Bu kongre için her ilden halkın güvenini kazanmış 3 kişinin seçilmesi ve en kısa sürede yola çıkması isteniyor gençler. Şimdi burada 3 kişi seçilecek. Bunları kim seçiyor gençler? Bakın halk seçiyor. Halkın güvenini kazanmış, yani halkın oyunu almış deniliyor. Burada yine bakın ulusal egemenlik yine var bakın. Ulusal egemenlik ne demek? Egemenliği, yönetim gücünü yönetmeyi halka vermek demek. Yani ülkeyi halkın yönetmesi demek. Burada halk yönetiyor. Niye? Çünkü 3 kişiyi kim seçiyor? Bakın halk seçiyor ve bu seçilenler en kısa sürede hemen hiç zaman kaybetmeden yola çıksınlar deniliyor gençler. Çünkü Sivas'a gitmek kısa bir yol değil. Özellikle bazı bölgeler, özellikle mesela batıdan Trakya'dan gelecek olanların yolu çok uzun. Zaman kaybetmeden kongreye yetişmeleri için erkenden yola çıkın deniliyor. 7'de de diyor ki gençler her ihtimale karşı bu bilgiler sır gibi saklanmalı. Yani hangi bilgiler? Bu seçilecek kişiler, yola çıkacak delegeler sır gibi saklansın. Gerekirse delegeler yola çıkarken kimliklerini gizlesinler diyor. Niye ki gizliyorlar? Hani birileri mi var bunları tehdit edecek veya yakalayacak? Evet var. Kim var? İstanbul hükümeti var. İtilaf devletleri var gençler. Bu delegeler İstanbul ve İtilaf devletlerinin Sivas Kongresi'ni yaptırmama, engelleme çalışması tehlikesi var. O yüzden deniliyor ki delegeler yola çıkarken kimliklerini de gizlesinler deniliyor ki yakalanmasınlar. Yani kongreye gelebilsinler. Kimden çekiniliyor bakın? İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerinin bu delegeleri yakalama tehlikesinden çekinildiği için bu madde ekleniyor bakın. Doğu illeri adına Erzurum'da bir kongre yapılacaktır deniliyor. Ordular ve milli örgütler dağıtılmayacaktır. Peki ordular ve milli örgütleri dağıtmıyorsak gençler biz bağımsızlık için, vatan için, vatan toprağı için direneceğiz, mücadele edeceğiz, toprağımızı savunacağız.
Diyor muyuz? Bakın diyoruz. Niye? Çünkü Mondros'ta dağıtılsın deniliyordu. Dağıtılmıyor bakın. Amasya Genelgesi'nin 9. maddesinde dağıtmayacağız, mücadeleyi seçiyoruz. Gençler biz savaşacağız, direneceğiz diyoruz. Kime karşı geliyoruz bu maddeyle? Hem İtilaf devletlerine karşı geliyoruz hem de İstanbul hükümetine karşı çıkıyoruz. Bakın Amasya'da çekilen fotoğraf. Şimdi önemi gençler ne? Önemli midir? Evet önemlidir. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nın amacını, yöntemini ve gerekçesini açıkladık. Bu genelgeyle ilk defa milli egemenlikten gençler söz edildi. Yani halkın güvenini kazanmış delegeler dendi. Halkın kararını alacağız dendi bakın. İşgallere karşı çıkıldı. Bağımsızlığa vurgu yapıldı bu genelgeyle. Temsil heyetinin kurulacağı söylendi. Bundan sonra Mustafa Kemal İstanbul'a tekrar çağrılıyor gençler. Çünkü itilaf devletleri baskıyı arttırıyorlar. Tekrar dön diyorlar. Mustafa Kemal de diyor ki, çünkü artık bir cevap vermesi gerekiyor. Ben diyor daha önceki telgraflar elime ulaşmadı. Artı diyor beni padişah görevlendirdiği için beni ancak padişah bu görevden alabilir. Yani o yetkiyi bana padişah verdiği için siz benden alamazsınız diyor. Ve yoluna devam ediyor. Bunu yapmasındaki sebep de gençler 9. Ordu Müfettişliği yetkisini birazcık daha kullanmak istiyor. Amacı da budur gençler. Sonra Sivas üzerinden Erzurum'a, Erzurum Kongresi'ni yapmak üzere Mustafa Kemal oraya gidecek sevgili gençler. Amasya Genelgesi de böyleydi. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere gençler.